65kg final. Türkiye Grekoromen Güreş Şampiyonası Okullar Arası B Gençler. Ataköy Ahmet Cömert Spor Salonu. Kayıt Ata Karatas. İlk devre 4-2 kırmızı mayolu güreşçi galip. Boyunduruk ama puan yok, tehlikeye düşürmediği için. Durum 6-2 oldu. Devre. Tek kol denemesi başarısız oldu. Salto olabilir. Evet, attı. 4 puan. Tuşlayabilir. Bu tuş. 6-6'dan salto ile tuşladı rakibini.